Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kirlenmiş olan bilgisayar çantamızı nasıl çamaşır makinesinde yıkayabiliriz bunu göstereceğim. Arkadaşlar şu şekilde bayağı bir kirli olan bilgisayar çantamız var. Ben bunu yıkarken hassas ayar kullanacağım. Çoğumuzun, hatta hepimizin diyebiliriz, makinesinde hassas ayarı bulunuyor. Sizlerin makineleri nasıl bilmiyorum ama mutlaka şöyle bir hassas ayarınız bulunur. Hemen ısısını kontrol ediyorum. 30'da, sıkması 600'de, zarar görmemesi adına bu şekilde yaptım. Gelelim deterjanlarına. Arkadaşlar ben toz deterjan kullanıyorum. Bingo'nun toz deterjanım var. Ve yumuşatıcı gözüne de yumuşatıcı eklemek yerine bu tür şeylerde beyaz sirke katıyorum. Miktarını hemen söyleyeyim. Yarım çay bardağı kadar. Artık benim elim alışkın olduğu için ölçüm yapmadan şu şekilde ilave ettim. Kapağımızı kapatalım ve çalıştırmaya başlayalım. Bu şekilde tertemiz olarak çıkacaktır bilgisayar çantanız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.